50 kuruş var mı lan? 50 kuruş versene, 50 kuruş.
Oo, sen de çok oldun ama ha. Demin verdik ya lan.
Bir daha ver.
Ne yapıyorsun sen bu 50 kuruşlar ya?
Galiniç alacağım, Galiniç, Galiniç sağ bek alacağım, Galiniç alacağım.
50 kuruş lan.
He, 50 kuruş veriyorum, sonra 20-30 senede ödüyorum, Galiniç alacağım. Şşt! Bana bak lan, 50 kuruş var mı? 50 kuruş versene, 50 kuruş.
Yok oğlum 50 kuruş.
1 lira ver, 1 lira olur, 1 lira ver.
1 lira da yok oğlum, bozuk yok, vallahi yok ya.
Ver bozarım ben, ver. Nakit yoksa kart da geçer, ver.
Ne yapacaksın sen parayı? Ekmeğin de var.
Galiniç alacağım, Galiniç. Galiniç alacağım, sağ bek alacağım, Galiniç alacağım.
Ne yapıyorsun? 1 milyoncudan mı alıyorsun bunları? Bana da orta saha al bir tane.
Şşt, 50 kuruş var mı lan? Bana bak, 50 kuruş versene bana, 50 kuruş.
Ah. Sörloth'tan gelen para. Ah, hepsi senin olsun.
He, 100 değil, 100 değil, 50 kuruş, 50 kuruş lazım bana, 50 kuruş versene, 100 değil.
Oğlum manyak mısın sen ya? 200 tane 50 kuruş var lan orada.
Oo, 200 tane 50 kuruş. Lan Talisca gelir mi bu paraya lan?
Aklıma geldikçe çıldırıyorum. Yar sevdan yüzünden belaya düştüm. Belaya düştüm ey, belaya düştüm ey. Yar sevdan yüzünden belaya düştüm ey.